Bir iş yapacaksam hakkını vermeliyim. O yüzden gidip aylarca, belki bir sene eğitimini alırım. Gerçekten sesimin sizlerin dinlemesine, sizlerin kulağına layık olduğunu anladığım anda bir şarkı çıkartabilirim. Hatta eğitimlere başladık. Ama ne zaman yaparım biliyor musunuz? Sesim gerçekten, işte sesimi gerçekten sizlerin kulağına layık gördüğüm zaman yapabilirim. Follow, teşekkür ederim. Follow. Can, teşekkür ederim. Dudağına ne oldu? Dudağıma bir şey olmadı. Burucumun sadece çok büyük gösteriyor buruj. Size burucu göstereyim mi? Burucu bana S V F C'den biri almıştı. Hediye yollamış bana. Saçını savur, değişime ekleyeyim. Tamam. Size ben yerim. Odamın ışığı nasıl? Odamı göstereyim size. Gelin. Baksanıza salıncak var. Hadi buna binelim. Allah'ım teşekkür ederim. Ay düşecektim kız. Ahmet teşekkür ederim. Bir gold mine. Seni takip edeceğim. Takip ettim. Teşekkürler. Bakın. Burada coşuyorum. İtiraf ediyorum, sizinle çıktım balkona ilk kez. Böyle bir yer. Ben burada video çekerim. Güzel gözüküyor değil mi? Evet, burada ben video çekerim. Bir de size şurayı göstereyim. Manzarası çok güzel buranın. Bence burada kaldığımız en iyi manzaralı yer sensin. Sensin villa. Havuzu küçük biraz. Ama güzel. Semih sürekli dalga geçiyor. Bu havuza sen girebilirsin. Bu senin boyuna göre diyor bana. Sinir ediyor beni. Hadi aşağı kata gidelim. Abla sana ve fanlarına bayılıyorum. Ee, benim kızlarım diye demiyorum. S V F C'nin hepsinin kalbi pırlanta gibidir. Kalplerini buradan öperim. Hadi gidelim. Benim odamdan çıkınca... Selam. Oha. Evin burasında bir cam var. Bakın.
Öküz. Burada da diğer öküz. Havuza gir. Bugün girmem. Havuza girip çıktıktan sonra çok yorgun hissediyoruz. Saçlarımız dağılıyor. O yüzden bugün girmem. Sizce hangi ayakkabı benim ayakkabım? Kübra teşekkür ederim. Esra sizin teşekkürler. Hadi bakın şimdi. Hangisi benim ayakkabım tahmin edin. Ahmet teşekkür ederim. Bir gold mine daha yolladın. Ahmet teşekkür ederim. En iyi yedi oldum Ahmet sayesinde.
Bir dakika.
Semdullah. Çekil oradan Semdullah.
Merhaba arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Hı. Sizce hangisi benim ayakkabım? Benim şu terlik benim zaten, onu biliyorsunuz. Hangi ayakkabı benim? Seçin bakalım. Yoksa bu simli, simli parıl parıl parlayan mı? Yoksa bu beyaz mı? Yoksa bu mu? kırk beş numara mı ne bu? Yoksa bu mu? Yoksa bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi? <laughs> Tabii ki bu arkadaşlar. Tabii ki bu. Tabii ikisi de o. O zaman terliğimi ayağıma giyeyim, gezerim. Ben gezmedim daha villanın çevresini. Sizle birlikte gezeceğim.
Şöyle vurdum. Ortama doğru at, bir tane daha böyle vurdum, tamam mı?
Kaldır elleri. Kaldır. Su yoktur değil mi içinde? Kaldır lan ellerini. Kaldır lan.
Turuncuyu ver.
Vururum lan sizi. Böyle işte. Güzel bir şey. En çok burayı sevdim. Çünkü ferah. Ferah burası. Yeşil. Güzel. Dal var burada. Kombinimi burada size daha güzel gösterebilirim. Böyle. Hadi poz vereyim. Sizi göremiyorum. Sizi göremiyorum. O yüzden alıyorum telefonumu. Bak havuza gittiğimiz, girdiğimiz zaman havuza gir diyorsunuz ya. Çıktıktan sonra saçlarımız dağınık oluyor. Şu anki gibi. Yorgun oluyoruz. Yayın açamıyoruz vesaire. Bununla birilerini ıslayabilirim.
Siyah mı giyiyor?
O yüzden havuza böyle nadir günlerde giriyoruz.